Değerli vatandaşlarımız, mübarek Ramazan ayını bitirdik ve bayrama ulaştık. Elbette ki bu bayramda büyüklerinizi, sevdiklerinizi ziyaret edeceksiniz. Çok da iyi edersiniz. Ama lütfen bizi, sevdiklerinizi üzmeyin. Trafik kurallarına uyalım. Lütfen hızlı gitmeyin. Lütfen bir şey olmaz demeyin. Bayramımız matemimiz olmasın. Bu arada arka koltukta yolculuk eden vatandaşlarımıza da emniyet kemerlerini takmalarını istirham ediyoruz. Ön koltuktakiler artık zaten takıyor. Bu vesileyle hepinizin bayramını canı gönülden tebrik ediyor. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.